Harika. Demek kız kardeşini görmek için bahaneler üretiyorsun. Ama şimdi ben bunu sana söylersem sen beni yine haksız çıkarırsın. Peki Thapki, öyleyse bu akşam dua sırasında yapacağım şeye hazır olmaya bak. Tanrım lütfen sen benim niyetimi biliyorsun. Şimdiden senden özür diliyorum. Bekle ve gör Thapki.
Bayan Koşi, benim annem derdi ki, duaya her zaman ailenin en büyüğü olan kişi başlamalıdır. Ve bu evde hepinizden en yaşlısı babaanneniz değil mi? Peki o buradayken siz nasıl öne geçip duaya başlayabiliyorsunuz? Bayan Koşi, yaşlılara saygı gösterilmeyen evlerde Tanrı asla o insanlara yardım etmez. Bu yüzden duayı lütfen o başlatsın.
Tabii olur. Sonuçta sizinle yeni bir iş ortaklığı kurduk artık. Bana çok büyük bir anlaşma sundun. Ben senin söylediklerini nasıl duymazdan gelirim? Hanımefendi, duayı sen edeceksin, gel.
Harika. Tam zamanında geldiniz. Gelin. Gelin gelin. Dua da başlamak üzereydi. Hadi başlayalım mı?
Bütün bunlar da ne Bihaan?
Baba, bunlar bizim sevgili müzisyen arkadaşlarımız. Yani demek istediğim, duaların yanında bu güzel hanımlar hepimizi eğlendirecekler. Ve siz hep birlikte vay canına vay canına diyeceksiniz.
Aa, oğlum sen kafayı mı yedin? Navrati sırasında böyle şey hiç yapılır mı? Thapki. Durdur şunu. Ne yapıyor bu böyle? Herkes inansa da inanmasa da, anlasa da anlamasa da, ben kalbimin derinliklerinde biliyorum ki sen Thapki'sin. Ve sen asla kendi evinde dua törenine saygısızlık edilmesine izin vermezsin. Hadi durdur onu. Durdur.
Hey, siz ne bekliyorsunuz? Hadi başlayın. Bayım hadi. Müzik.
घर हो रही हूँ बोर, तू लगा ले थोड़ा जोर, डिस्को में नचने का मन कर हार्डकोर। आज रात का सीन बना ले जानू, सीन बना ले, सीन बना ले जानू, सीन बना ले।
Hayır Thapki, hayır. Sakın yapma. Yoksa buradaki herkes senin Thapki olduğunu anlar.
Bu arada gerçekten çok güzel dans ediyorsunuz. Bunu da ödül olarak alın. Ve evet, özel bir isteğim olacak. Bu parayı da şimdi yapacağınız dans için özel olarak veriyorum. Bu benim özel isteğim. Yapar mısınız?
Evet, tabii yaparız. Hangi şarkıyı istiyorsunuz?
Onu da birazdan öğreneceksiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir kez daha çok güzel dans ettiniz. Ve eminim herkes de bu dansınızdan çok memnun kalmıştır. Çünkü bugün Navrati Bayramı'nı bu şekilde kutladık. Siz de değişik bir renk kattınız. Hı?
Bugün bize dansımızın farklı amaçlarla da yapılacağını öğrettiniz. Daha önce hiç böyle bir ortamda dans etmemiştik.
Ama artık bütün Navrati haftası boyunca bu şarkılarla dans edeceğiz. Artık farklı bir tarzımız olacak.
Ve bu para da lütfen sizde kalsın. Siz bize bugün çok daha değerli bir hediye verdiniz.
Ve Bay Bihaan, bize önceden verdiğiniz parayı da iade edeceğiz. Lütfen size iade edeceğimiz bu parayı da fakir insanlara yardım için kullanın.
Sen başka biri olamazsın. Thapki'sin sen. Bizim Thapki'miz. Bihaan'ın Thapki'si.
Bihaan, beni nereye götürüyorsun?
Sana duygularımdan bahsedeceğim. Sankar, burada kimi görüyorsun?
Yani aynı olduğuna göre <laughs> tabii ki şu an kendimi görüyorum. Sankar.
Ama biliyor musun? Ben kimi görüyorum?
Kimi?
Ben burada hayatımı görüyorum. Onsuz benim hayatım anlamsız. Gözyaşları ve neşesi benim olanı görüyorum. Ve benim mutluluğum da, neşem de onun. Hepsi onun. O benim çok sevdiğim kişi. Hayatımdan bile çok sevdiğim. Sen benim eşimdin. Benimsin. Benimlesin. Ve hep benim olacaksın.
Söyle bana Sankar. Beni acı içinde görmenin senin için bir önemi var mı?
Evet, önemi var. Sen mutsuz olduğunda benim de canım yanıyor.
Bir başkasına yaklaştığımı görmek senin için fark eder mi peki?
Eder Bihaan, seni başkasıyla görmek benim canımı yakar.
Neden? Bu senin için niye önemli? Sen de beni seviyor musun? Beni seviyorsun değil mi? Söyle. Cevap ver. Söyle Thapki. Söyle. Bunları neden önemsiyorsun? Söyle. Cevap ver. Cevap ver. Bu yüzden önemsiyorsun değil mi? Çünkü sen de beni seviyorsun.
Evet, seviyorum.
Sonunda itiraf ettin Thapki. Kalbin gerçek duygularını ortaya döktü. Söyledin değil mi?
Öyle güzel ifade ettin ki kendimi tutamadım.
Evet demek zorundaydım. Yalnız ben de değil. Bu dünyadaki herhangi bir kız böyle bir sevgiye hayır diyemezdi. Cevap vermek için çok bekledi. Yanlışlıkla Bihaan'ı kaybedeceksin diye korktum ben. İşte bu yüzden senin yerine ben evet dedim. Neye bakıyorsun? Hadi git de Bihaan'a evet de. Baksana hala senin ona evet demen için bekliyor. Hadi.
Benim de sana cevabım evet. Yani sen de biliyorsun. Öyle. Ben ne zamandır seninle evleneceğim günü bekliyorum ve sonsuza kadar birlikte olalım istiyorum. Şimdiye kadar seni hep kocam olarak gördüm. Benim için sen çok değerlisin.
Şankar! Neredesin Şankar?
Benim burada kimi beklediğimi sen çok iyi biliyorsun. Thapki.
Bu demek oluyor ki ben hamileyim.
Bayan Vani, hepsinin ayakları yıkandı. Şimdi sırada ne var?
Evet, şimdi onlar için dua edeceksiniz. Al bunu.
Baksanıza, biz duaya başlamadan onlar yaramazlığa başladı. Canlarım, lütfen dikkat edin, yoksa düşüp yaralanacaksınız.
Abla sen de gel. Bizimle birlikte oyna. Sen gelirsen kesin biz kazanırız.
Abi sen de bizim tarafımızda oyna. Kesin biz kazanırız.
Hayır canım, benim dua etmem gerekiyor. Siz oynayın.
Hadi gidin, siz oynayın.
Hadi ama gel sen de bizimle oyna.
Lütfen.
Lütfen abi, lütfen. Lütfen, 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 lütfen.
lütfen. İyi ama ben...
Hadi ama lütfen.
Lütfen. Lütfen hadi oyna.
Lütfen.
Lütfen, bizimle oyna, lütfen.
Tamam. Şşş. Tamam.
Evet. Yaşasın.
Evet.
Ama böyle hiç eğlenemiyoruz ki. Bugün hepimiz büyüklerimize karşı oynayalım bence. Yani ablayla abi bir tarafta, biz diğer tarafta. Evet! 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 Yaşasın! Hadi ama.
Yaşasın! Evet, yaşasın! Oley!
Yaramazlıklarınız bitmedi mi daha? Hadi şimdi duaya, hadi geçin. Hadi.